Keşf yaptığımız yerde bazı şeyler bize görüştük. Eve girenler kuvvetten girmeyipler. Yani ne kapı kırığı var ne bir şey var. Onun için bizde bir, bir fikir oldu ki bunu yapan e, eve yakın bir kimseydi, yani tanıdığı bir kimseydi. Onun üzerine tamam başladık araştırmaya. E, tabii e, bize bir, bir bilgi geldi. Bu evden yakın bir insandan evden konuşmuş idi. Yani e, kızların birisinden Allah'a rahmete kavuştu kızların birisinden sormuş idi ki kim var bize? Demiş misafir var filandan filan adlar demiş idi. Biz onun üzerine rəsən başladık e, araştırma yapmaya, bunları bulmaya. E, tabii addan ünvan aldık, iki üç ad aldık. Birisini e, doğrusu malumata göre dediler Süleyman yoluna çıxıptı. Sonra işte Süleyman Kerkük Asayişi'den Amid Halka bir ittifak oldu ki o bölge özlerine aitti. E, gecesi yakalandı Süleymaniye, Süleyman'da. Yakalandan sonra getirdiler buraya bu tahkika başladı. Tahkikte itiraf etti ki özü bu olayı yaptı.
General Turhan, Türkmen Televizyonu'na da özel açıklamalarda bulunarak cinayetle sonuçlanan hırsızlık olayının ailenin akrabaları tarafından yapıldığını belirtti ve çalınan para ile altınların ele geçirildiğini kaydetti.
Təqribən iki kilo yedi yüz gram altın tapdıq yanında. E, çox sayıda Iraqi para və dolar və euro para da aynen bulundu bu katil yanında. E, tabii itiraf etti kamil ki necə bu olayı yaptı. O yüzden iki tane var imiş. Necə eve giripler. Taban e, birisi bu olayı yapan yani bu katillerin birisi eve, eve bir akrabalığı var. Ve eve giripler. Evde yani onlar ziyafet vacibine kalkıplar. Yemek veripler üzerine, çay veripler üzerine. Taban bu ziyafete karşı bunların başlarını kestiler. Ee, evde ne altın ne para var bütünsünü çaldılar. Ee, bir de mobilleri, kompüterleri hepsini aparmışlar evden. Yani nece itiraf etmişler bütün temsil ettiler özün. Ee, aynı vaktte de bu e, muttehemlerin birisinin mağazanı var idi e, Cumhuriyet Caddesi'nde. Onu da getirip araştırdık. Onun içinde taptık ki nece kompüterdi, e, kızların e, mobildi, hepsini e, kırıplar, yandırıplar, onları taptık. Aynı zamanda e, bunlar Cüt Kahve tarafından bir dükkandan bıçakları almışlar. O bıçaklar gittik o dükkandan da sorduk. Adam tanıdı, o zaman dedi ha geldiler bıçak aldılar bizden. E, fe, dükkan sahibine istemişler bıçağı çok için. E, dükkan sahibi sormuş yani bıçakçı, bıçak satan adam e, niş belə. Deyib vallahi biz kurban kesirik. E, komşular Ramazan münasebetiyle bunları paylaşacağız. Zaten de adam da kalkmıştı, ustalara çok ihtiyaç etmişti. Affedersin bıçakları. O bıçakları da kullandı bu cerimani yapmaya. Taban bunu da yaptığı zaman bir alkol almışlar, yani içki almışlar. Haberleri var idi çünkü bunun üç hafta önce bunun planları kurmuşlar. Nece girsinler eve, nece bu ailenin. Taban e, buradan sonsuz şükür olmaz. Taban e, hakimlere doğrusu bizimle de çok yoruldular. Yani birisi Cuma günü tatiliydi. Sabahtan bizimle Çabaladılar bütün yerlere, bütün etrafatları aldılar. Ve bütün dediğim ki çalan altınların çoxunu getirdik, paralar hepsi getirdik, hepsi zapt oldu mahdarı yanımıza. Ve inşallah yakın zamanda bunlar mahkemeye verecekler ve cezalandıracaklar.
Bu arada bu büyük cinayeti işleyen tutukluya cinayeti gerçekleştirdiği evde tatbikat yaptırıldı. Cani olayı soğukkanlılıkla anlattı. Cani polis eşliğinde evin oda ve koridorlarında cinayeti diğer cani ortaklarıyla nasıl gerçekleştirdiğini teker teker anlattı.